Merhaba arkadaşlar, ben Nihat Can, Nihat Can kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 13. bölüm arkadaşlar. Farming Simulator 2025 oynuyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar tarlamızı köten vurmuştuk. Yani pulluk vurmuştuk. Günaydın. Ben geliyorum, tarla süreceğim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar dediğim gibi bildiğiniz üzere pulluk vurmuştuk. Şimdi gireceğiz, bir şey yapacağız arkadaşlar. Discaro yani komple yapacağız. Ben bunu daha önce kullanmıştım arkadaşlar. Bir arkadaşın tarlası vardı. Onu sürdük. Sonra dedim ne yakacağım ki? Gideceğim zaten kendi tarlamı süreceğim. Öyle buraya park ettim arkadaşlar. Neyse devam ediyoruz. Yala yak hadi. Binelim. Motor boşta mı? Boşta. Çalıştıralım. Kapımızı kapatalım arkadaşlar. Ve seriye hatta koyalım arkadaşlar. Çünkü burası şeydir arkadaşlar. Şöyle çıkalım yavaştan. Heh, tamam. Dur. Şöyle ufaktan gidelim arkadaşlar. Tarla yakındır. Şöyle seri 2'ye alalım arkadaşlar. Etrafımıza bakalım. Araba geliyor mu? Ha, o daha gelene kadar biz gideriz. Hadi gidelim arkadaşlar. Şöyle tarlamızı sürelim. Ha, Tesla değil mi bu? Tesla. Tesla mıydı arkadaşlar o? Tesla mıydı acaba ya? Yok ya, Tesla değil. Neyse. Şöyle dönelim arkadaşlar. Vitesimizi artıralım. Bu arada şeye bakalım. Oo, tam düşük arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya? Şöyle tarlamıza arkadaşlar gideceğiz, pulu kuracağız. Bu arada kaldıralım. Ana geldik tarlaya. Şöyle. Ben de diyorum bu kobra niye şey olmuyor arkadaşlar. Şöyle dönelim arkadaşlar. Heh, buradan başlayalım. Şöyle direksiyonumuzu çevirelim arkadaşlar. Tamam diyelim. Acaba ortada mı gidiyoruz? Gibi gibi ortadan gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Seri ikili arkadaşlar. Ama tarlamız da güzel sürülür ha. Yeni bir kobra aldım arkadaşlar. Bu buna büyük geldi herhalde. Gerçi bunu 53'e çekiyor. Bunu nasıl çekemezsin? Şöyle sağ soldan gidelim arkadaşlar.
H'mize basalım arkadaşlar. Devam edelim. Ama güzel sürülür arkadaşlar. Baksanıza. Motor yani çekiyor ha. Demir bana ne. Şöyle Ağustos ayındayız. Biraz pencereyi. Ha, bu pencere açılmış sabaha kadar. Hırkız gelmesin. Neyse ön pencere açalım. Yok ya, gıcık olur. Şuraya açalım arkadaşlar. Yok yok, şuraya açalım. Bir türlü karar veremedim arkadaşlar. Şöyle dönelim. Ama iyi sürülür arkadaşlar. Öyle alucalı değil arkadaşlar. İyi sürülür. Ay. Güzel, hoş bir traktör arkadaşlar. Seri 2'de güzel gidiyor. Motor da motor arkadaşlar. Öyle böyle değil ha. Namusuma yok mu? Heh. Arkadaşlar yanlış yere girecektik. Allah'tan motoru erken döndürdüm. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Ama güzel gidiyoruz arkadaşlar. Baksanıza. Çabuk şey alalım arkadaşlar. Drone modunu alalım. Vallahi güzel sürülür. Sürüyor yani traktör. Sevdim seni. Kız. Ama kız gibi traktör arkadaşlar ya. Baksanıza ya, maşallah var. Şöyle dönelim. H'mize basalım arkadaşlar. Baksanıza. Motor bana mısın demiyor. <clears throat> Arkadaşlar köteni vurdu. Köteni vurduk. Adam patlatma vurmuştu. Yok patlatma değil. Kublu vurmuş arkadaşlar. Köteni ben vurdum. Sonra bir de kublu vuracağım arkadaşlar. Yine patlatma yapacağım. Yani tarlayı arkadaşlar <clears throat> özür dilerim. Arkadaşlar tarlayı kendime göre hazırlayacağım. Yani tarlayı iyi süreceğim arkadaşlar. Şöyle dönelim. Heh. Aslanım benim be. Arkadaşlar nasıl sürüyor ama. Yorumlara yazın arkadaşlar. Güzel sürüyorsa devam edelim bile. Arkadaşlar yorumlara yazın. Massey Ferguson mu yoksa New Holland mı?
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir traktör sürüşü yok ya. Böyle bir tarla sürüşü yok arkadaşlar. Şöyle videomuzu da edit edelim arkadaşlar. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar kulaklık sorunum vardı. Kulaklığı dün hallettim. İnşallah geriye kalan günlerde de şey halledeceğiz arkadaşlar. Ekran kartını sonra da direksiyon setini alacağım arkadaşlar. Yani ETS2 full artı full video gelecek arkadaşlar. <clears throat> Siz sadece abone olun, bekleyin arkadaşlar. Ama motor da çekiyor kardeşim. Vallahi motor da var ya, canavar canavar arkadaşlar. Ben buraya ne eksem, ne gider buraya arkadaşlar. O tarlada anlaşamadım arkadaşlar. Su problemi vardı. Yani yağmur yağınca arkadaşlar su gidiyor. <laughs> Su tarlada kalıyor. Yani çekmiyor su. Ben dedim onu uğraşacağım. Ufak bir tarla alayım kendime. Böyle 8-9 dönüm arkadaşlar. O tarla 21 dönümdü. Kobli şey köteni vurdum patlatmayı onlar vurdu. Ben köteni vurdum. Sonra düzelttim arkadaşlar. Baktım olacak gibi değil. Ben de bıraktım. Tarla da yani güzeldir arkadaşlar. Böyle bir tarla yok yani. Baksana bunun gibi olamaz. Bu 8 dönüm ama güzel tarla arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kapımızı kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar niye tek fren yaptım? Çünkü komşunun tarlasına girecektik. Daha girdik sayılır. Yok girdik mi? He. Bırak kötü vururken. Neyse arkadaşlar. Komşunun tarlasına girmeyeyim diye arkadaşlar tek fren yaptım. Ve motoru yerine döndürdüm arkadaşlar. Güzel bir şey oldu. Tarlamız böyle arkadaşlar. Yani tarlamız sürüldü arkadaşlar. Güzel, çok güzel şeyler oldu. Hadi devam edelim. Kapıyı. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Devam edelim. Seri 2 arkadaşlar. Devam edelim. Evimize gidelim. Ve motorumuzu yıkayalım arkadaşlar. Şöyle sıfırla. Tamam. Biraz hızlanalım arkadaşlar. Sonra yıkayalım traktörümüzü arkadaşlar. Diskarımızı. Direkt çık, direkt çık, direkt çık. Burada yol var mıydı ya? Bence yoktu. Var var. Şöyle dönelim arkadaşlar. Oo. Geçemez valla. Harbi harbi sıkıştı buraya. Şurayı görmeyin arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. Motorumuzu yıkayalım. Kapımızı açalım arkadaşlar. İnelim hemen. Şöyle. Gerçi kapı kapalı kalsın arkadaşlar. Pulumuzu yıkayalım. Diskarımızı yıkayalım arkadaşlar. Biraz temiz olsun yani, değil mi? Şöyle biraz tertemiz yıkayalım arkadaşlar. Heh. Tamam. Bir türlü karar veremedim arkadaşlar. Açıl ustam açıl. Bin bakayım. Şimdi sana nasıl park edeceğim? Oraya geri geri. Kapat bakayım. Taco yapalım arkadaşlar. Taco ediyoruz, 15'e gidiyor arkadaşlar. Şöyle 15 ile motorumuzu park edelim.
Tamam mı? Tamam. Şöyle kapımızı açalım arkadaşlar. Şöyle inelim. Dur ya. Ben onu kapatmıştım. Ha. Kapatalım arkadaşlar. Kilitleyelim motorumuzu. Tamamdır, hadi gidelim. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Sizleri seviyorum. Videoyu izleyip arkadaşlar abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de sizden zahmet like'lara çökün arkadaşlar. Güzel bir video gelecek inşallah. Hadi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.